Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Anne'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Bugün temizlik <laughs> yapıyorum. Dedim ki birazcık olsun sizlere çekim yapayım. Çünkü temizlik temizlik, Aynur abla temizlik yaparken göster, Aynur Hanım temizlik. Ben genellikle banyolardan başlıyorum. Sonra toz alıyorum. Yani üstleri. En sona da şey yapıyorum. Süpürgemi tutup ondan sonra siliyorum. Yukarıdaki banyodayım. Temizliğime böyle başlıyorum genellikle. Tabii ki ilacımı sıkıyorum. İlacım dediğim... Ay merdivenlerden çıktım ya. <laughs> Nefes nefese kaldım bakın. BioBelinda kullanıyorum arkadaşlar. Söyleyeyim. Artık ürünlerim komple BioBelinda. Doğa, katkısız, kimyasız. Bu V C banyo temizleyicisi. Mesela bundan birazcık böyle koyuyorum. Bu fısfısına sulandırıyorum ve bununla böyle lavabolarım falan. Aa, bu arada bakın BioBelinda'nın sıvı sabununu, el sabununu da BioBelinda'nınkini kullanıyorum arkadaşlar. Böyle şeyin içine koyuyorsun. Onu da böyle büyük şeyde geliyor ve bu kadarcık sabun koyuyorsun, gerisini su koyuyorsun. Bu da doğadan. Şimdi sizinle ne deneyeceğim biliyor musunuz? Benim banyomun bu tıkaması var ya. Şunun halini görüyor musunuz arkadaşlar? Ne hale gelmiş kireci. Şimdi BioBelinda'nın kir, e, pas ve kireç temizleyicisini koyacağım. Bakalım bu bunu sökecek mi böyle? Acayip kireçli ama. Banyoyu her zaman kullanmıyoruz. Mesela bir hafta hiç kullanılmadığı zaman oluyor banyonun. Ama yine de temizlik yaptığım zaman banyoyu da temizliyorum. Çünkü toz falan düşüyor içine. Yani onu da güzel böyle bir fısfıslıyorum. Her tarafı kireç olmuş, şeye bakın, temizleniyor. Neyse temizleyeyim çift elimle. <laughs> Yani iki elimle, ondan sonra size bir göstereyim ya. İlk defa deniyorum ha, pas kireç temizleyicisini hiç kullanmadım daha. beş dakikanın içinde. O kalın kireç nasıl söküldü. Bezle hemen böyle üzerinden geçtim. Pırıl pırıl oldu. Şimdi şunun, Allah, şunun içine de ilaç sıktım. Bu lavabonun içine. Bu da pırıl pırıl oldu maşallah. Kireçli bir yerim kalmayacak evde artık böyle <laughs> ürünler. Tertemiz. Ya şöyle bezle hemen geçiyorsun, beş dakikada pırıl pırıl yapıyor. Oh, bu iyiymiş. Eminim şu lavabonun altları da acayip leke oluyor. Onlar nereden geliyor? Bana bir söyler misiniz? Buralara nereden su sıçrıyor acaba şu altlarına? Şimdi kamerayı nereye koyarsın ki siz <laughs> benim ne yaptığımı görün arkadaşlar. Şimdi e, mesela oturma odasını genellikle Bununla mesela bu dolapların üzerlerini falan, televizyonun üzerinin tozunu elektrikli süpürgemle almaya şey gayret gösteriyorum. Haftada bir kere olsun bunu kullanıyorum. Yani bununla çok güzel tozları alıyor ve bununla toz aldığım zaman süpürgeyle fazla yani arkadan tozlanmıyor. Bezle aldığım zaman hangi bezle alırsam alayım muhakkak tabii ertesi gün çabuk tozlanıyor. Ama bununla tozlanmıyor. Şimdi kamerayı <laughs> şöyle çevireyim. Ben şuraya geçeyim. Şu dolabımın tozunu alacağım. Tabii makinemize önce ne yapıyoruz? Su koyuyoruz. Güzel olanı da bu makinemizde. Şuna. Hem evimiz de aynı anda güzel koksun diyorsak bu kokulardan böyle ben hemen temizliğimi yaparken, yani süpürürken birkaç damla atıyorum. Aynı anda eve güzel kokular saçıyor. Şöyle kapatıyoruz ve süpürgemiz kullanıma hazır. Televizyon önü leke olan yerleri, ne bileyim dolapların e, kapaklarını falan böyle bezlerle siliyorum. <laughs> Temizlik yapıp çekim yapmak. Benim temizliğim üç dört saatte bitiyorsa şimdi sekiz saatte de bitmez. <laughs> Yani size şöyle bir bu odadan gösterdim, banyodan gösterdim. Salonları da aynı yapıyorum mesela. Şimdi süpürgemin normal başlığıyla, bu başlıkla laminatları falan süpüreceğim. Laminatların tozunu alacağım. Bu süpürgenin hem silme fonksiyonu var arkadaşlar. Hem siliyor hem süpürüyor. Ama bugün aslında o fonksiyonu gösterecektim sizlere. Ama bugün bu Vileda e, şeyimi almıştım ya, kovasını kendi sıkmalı. Onu göstereceğim sizlere, deneyeceğim. Onun için bu fonksiyonu gösteremeyeceğim. Onu da bir dahaki videomda gösteririm veya bir dahaki temizlik yaptığımda. Bunu ben daha ne kadar oldu alalı? beş gün oldu mu? Ondan önce bir temizlik yaptım ama kullanmadım. Bir şuraya şöyle tozunu alalım. Güzel. Tabii bu başlıkla halı da süpürebilirsiniz arkadaşlar. Halılar da süpürüyor bu ama ben genellikle halılarımı, koltuğumu böyle haftada iki kere bu dövme başlığıyla güzel süpürmesini seviyorum. Yani zannetmeyin ki bu sade laminat için, yani halılar da güzel süpürüyor. Devam.
Şimdi makineyi açıyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu her gün süpürdüğüm evin pisliği arkadaşlar. Bakın her gün öbür süpürgeyle süpürüyorum. Haftada iki kere bununla süpürüyorum. Görüyor musunuz pisliği nasıl burada topluyor? Yani gören de diyecek ki ben hiç <laughs> evi süpürmemişim. Yani o kadar güzel bir temizlik yapıyor. Koltuğun içini falan böyle milbelerden arındırıyor. En mühim o. Kovamı hazırladım. Suyunu koydum. Temizlik için bakın yerlere ben bu genel temizlikten Bio Belinda'nın bundan koyuyorum. Çok az şöyle. Ve Bio Belinda'nın bu çok amaçlı hijyenik sıvısı var arkadaşlar yerlere. Böyle. Bundan da biraz atıyorum. Bu yeterli geliyor çünkü hepsi konsantre olduğu için fazla gerekmiyor. Şimdi bakalım şu Vileda'mızı deneyelim. Nasıl oluyormuş bununla sıkmadan silmek. Hadi bismillah diyelim bakalım. Vileda'mızı deneyelim. Şimdi böyle ıslatıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bu benim hiç denemediğim bir şey. Böyle bastırarak sıkılıyor. Sıkıldı zannedersem. Şimdi çıkartalım. Ve böyle. Abo, abo. Beceremedim, gördünüz mü? Olsun. Heh, oldu. Şimdi bir silelim. Şu ikinci mop. Şimdi ıslaklığına ıslak, ne kadar ıslak kaldığına siz karar verin. Buzdolabının etrafından dönmem lazım maalesef. Böyle yıkıyoruz yine ve tekrar koyuyoruz. Hiç eğilmeden. Ve açıyoruz. Evet. Ve devam ediyoruz. Islaklığı nasıl? Robert, was sagst du zu nass, oder? Çok mu ıslak bırakıyor?
Schon ein bisschen nass.
Değil mi? Nass biraz. Neyse, üzerinden bence şu ikinci bezle üzerinden kurulayacağım. Şuraları bir çekeyim de. Kuruyla üzerinden geçiyorum ama size bir şey söyleyeyim mi? Elde sıkmaktan daha yaş oluyor. Bir. Yani ben Yani güzel, kullanışı güzel ama ben olsam bilmiyorum yani. Bakın ıslak bayağı. Laminat için nasıl kuruladığım halde şimdi şu an. Buraya da Kira'nın mama kaplarını ısıttım. Bakın buraya bu kireç ilacından koydum. Çünkü bunda su olduğu için devamlı kireçleniyor. Hemen söküldü. Bunu da şimdi bunları temizleyeceğim. Temizleyip koyacağım. Temizliğim bitti. Kendi bakımımı da yaptım. Saçımı başımı düzelttim. Hemen üstümü değiştirdim, giyindim. Ve tırnaklarımı da yaptım hemen arkadaşlar, bakın. <laughs> Tırnaklarımı da hallettim arada. Ve şimdi kendime böyle yoğurt yapıyorum. Activia yoğurt yapıyorum. Yoğurt yiyeceğim. Yoğurt hazırlıyorum yani daha doğrusu. İçine muz koyacağım. Ve bugün yemek. Şimdiden yemeğim var. Et kavurdum. Pilavım var. Ve e, soslu şey yaptım. Et yaptım. Yanına püre yaptım ve e, kırmızı lahana haşlaması böyle hazır oluyor. Ondan yapmıştım. Şimdi sostan kaldı. Sosundan kaldı. Et bitti. Ama Robert o sosun yanına şey istiyordu. Spätzle. Alman makarnası böyle elde yapılmış. Sonra dedim ki ya sadece Spätzle sos mu yiyeceksin? Et falan istemiyor musun? Böyle yaptı. E, et de olsa fena olmaz. Şimdi tekrar buzdolabından et çıkarttım. Buraya koydum. O eti yapacağım. Sosun içine hazır o dünkü sosumun içine koyacağım piştikten sonra. Yani yanına Spätzle mi yaparız yoksa Semmelknödel bir şeyler bilmiyorum artık. Bugünkü yemek planım öyle. Evet, tahılımızı da koyduk. Ha, bunun içine biraz da şey koyacağım. Kabak çekirdeği böyle. Bakın burada kabak çekirdeğim var. Biraz. Biraz da ondan koyayım. Oo, bu bayağı bir şöyle doyurucu bir şey oldu. Etlerimi kızgın ateşte böyle mühürlüyorum. Yani bakın burada benim yaptığım dünkü sostan hazır var. Eti bitti. Bunun içine soğan falan katıyorum ben. Soğan, maydanoz, biber. Yani sosuna tat veriyor ama burada yeterince olduğu için buna katmayacağım. Direkt sosla kaynatacağım ben bunu şimdi. Şimdi bunun içine böyle sosunu koyuyorum. Ve bununla çok kısık ayarda bir saat bir kaynayacak. Ondan sonra buradaki dünden hazır olan sosumu bunun içine ekleyeceğim böyle.
Kaç yumurta kattım ne?
Zehn.
Was? on tane katma, bir dur, dokuz yeter.
Aber das sind eh kleine.
Küçük mü? Hadi at onun da. At gitsin. Bol yumurtalı olunca güzel oluyor. Spätzle.
Und jetzt?
Bir paket un koy. Komple. Buzluğa atalım kalanını. Tamam. Evet Miley. Su da katacağız biraz. Biz on tane yumurta attık bir kiloya. Normal sekiz de yetiyor. Yap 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 öyle, ha öyle. Yap, hızlı hızlı yap. Ben de hemen bir taraftan doldurayım böyle. Bak ne güzel geçiyor bununla, gördün. Suyunu akıt ama güzel. Akıt. Spätzlemiz bitti. Bakın böyle. Bunu şimdi peynirli fırına da sürebilirsiniz veya böyle makarna gibi soslu yemeklerin yanına da yiyebilirsiniz. Biz şimdi etin yanına yiyeceğiz bunu. Bugün cümbür cemaat mutfaktayız. Değil mi?
Wem redest du?
Kamerayla konuşuyorum. Mine diyor kimle konuşuyor? Kameranın açık olduğunu fark etmedin değil mi?
Mhm.
Ya gördün mü işte ben buyum. Ben hiç kimseye çaktırmadan yaparım böyle. Açarım kameraları. Şunu da kurula kızım. Şunu da al. Mine diyor ki Spätzle çok güzel olmuş anne diyor. Olmuş mu?
Ähm, evet.
Şey, ne kadar çok yumurta koyarsan Spätzle'ye tabii ki o kadar güzel oluyor.
Biz on koyduk.
He?
On.
on tane yumurta koyduk. on tane yumurta, dört yüz mililitre yakın su, kıvamını gördünüz, tuz. Başka da bir şey koymadık. Ay şu hamur bulaşıklarını yıkamasını da hiç sevmem. Neyse. <gasps> Abo, resmen ben bakmıyorum diye çaldı vallahi, üstünden yedi. Günah günah günah. Kaç. Allah. Miley gülme. Sen şunu, şunları al şuradan bir. Şu kuruladıklarını bir al kızım şuradan.
Nereye koyayım?
Ya nereye koyayım? Haklısın bir yandan da. Şey, do, ıı, masanın üzerine içeriye koy. Koyacak yer yok ki evde. Mutfakta yani daha doğrusu. Ben de yani kapların en büyüğünü almış gelmişim bugün. Ha, şunları da al kurula sen. Ben devam yıkamaya. Ben koyayım diyor, başka bir şey demiyor. Ben yapayım bugün, ben yapayım diyor hep her şeyi. Bak sen kameraya bakma, önüne bak. Allah'ım eti ben...
Ama o kadar yeter mi?
Ha? O bana yeter şimdilik herkese. Kendine ne kadar yiyeceksen o kadar koy. Dışarı dökmeden yapsan bir de Allah'ım çaydanlığın kenarı falan gitti.
<laughs> Çok komik.
<laughs>
Bir de gülüyor ya.
Bu, bu sana?
Abo benimkini en çok mu koydun? Neyse babanın olsun.
Oh nee, das ist für Papa.
Hadi şöyle şuraya al tabağı, önüne al.
Das ist jetzt meins.
Ha, etimiz de şahane oldu.
<laughs>
Allah'ım bu kız beni öldürüyor. Miley git. Sen et yiyorsun değil mi Miley?
Nö, Spaß, ja.
Yiyorsun değil mi? Tamam şöyle sana et koyalım.
Bu bana, evet.
Tamam. Babana koyalım en büyüğünden.
Soll ich dich eins für den, eins für den, eins für den, eins für den?
Evet. Herkese bir tane şimdilik. Yok öyle ya ama. Bu et pahalı et.
Und wenn meins, wenn ich meins gegessen habe, dann krieg ich deins.
Ha? Benim he doğru, sen zaten yediğin zaman.
Und ich krieg das letzte da drin.
Şunu ben alayım bari.
Oha!
Ne?
Das krieg ich?
Var daha var. Allah'ım yemek.
Ich will Soße.
Şey, onunla dur bir şey getir bir. E, neyse hadi koy, hadi koy. Hadi koy. Ama güzel koy. Şöyle karıştırarak böyle dibinden dibinden şöyle al güzel. Ha, tamam. Öbürküne de koy. Ben de Rotkohl koyayım. Böyle kırmızı lahana. Şu tarafa geç bakayım, kay biraz.
Aber bana koyma, ne? Du weißt ja, dass ich das nicht esse.
Niye? Sen de yiyeceksin.
Nein!
Doch.
Nein!
Doch.
Nein!
Doch.
Nein!
İyi hadi yeme. İyi hadi yeme bari.
Warum ist bei mir so wenig?
Ne wenig? Yemek kavgası. Ama o taşıyor taşıyor. Mine yemekler taştı. Tamam yeter. Ya neyse.
Oh nein!
İçine mi gitti?
No!
Allah seni ne yapmasın. Gitti vallahi gitti. Şu halimize bakın. Mutfağımın artık haline bakmadan yemeğimizi göstereyim size. Bol soslu, spätzleli, etli, Apfelrotkohl. Tam bir Alman yemeği oldu bu arkadaşlar böylece. Alman mutfağı bu böyle komple. Mutfağın en kötü bölümü bana kaldı. Miley de arkada televizyon bakıyor şimdi, sesten rahatsız olmayın. Bunu yarına bırakıyorum. Kalan etle, sosla, Miley'le şey robot yiyeceklermiş. Kalanını da şimdi buzluğa atacağım. Bakın arkadaşlar o kadar da çok bir şey kalmadı. Yarına da e, ayırınca böyle. Ha, ben de döktüm. Miley'e kızıyorum ama kendim Miley'den farklı değilim yani. Aslında hiç kızma hakkım yok çünkü kendim farklı değilim. Değil mi arkadaşlar? Hani derler ya ben yapmıyorum kızım ama sen güzel öğren bak. Benim gibi olma. Aslında bunu bir tane büyük poşete de koyabilirdim ama daha iyi böyle iyi oluyor böyle bakın. Böylece buzluğa atacağım. Şimdi bulaşıkları buraya, tencereleri buraya yıkadım aldım. Bana geçenlerde Instagram'dan bir arkadaş yazmış ki Aynur abla bu su tasarruf konusuna bir değinir misin diye. Hani çok su akıtıyoruz. Su azalıyor, dünyada su sıkıntısı çekebiliriz bir iki seneye kadar diye. İşte bazı şeylerde yağmur yağmıyor falan diye. Aslında Instagram'da e, değineyim diyordum. Bir de dedim ki ya fazla bilmediğim konulara da arkadaşlar değinmek istemiyorum. Hani tam anlamadığım neden, niye sini bilmediğim konulara yani çok da böyle açıklık getirmek, yani yanlış bir şey söylerim diye korkuyorum.
Bir de ben de bu yanlışı çok yapıyorum arkadaşlar. Burayı çeşmeyi falan buraları temizlerken suyu akıtıyorum. Yani görüyorsunuz videolarımda insan kapatmaya unutuyor falan. Aslında tabii ki kapatmamız çok önemli. Silip süpürüp yani silerken buraları temizlerken suyu kapat, akıt tekrar hani yap. Öyle yapmamız lazım. Ben de yapıyorum o yanlışı. Yani bunda ben de hatalıyım. Aslında yapmamamız lazım. Ve e, bir de ikinci konu da şu arkadaşlar. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bulaşık makinesine bulaşık koyduğumuz zaman bulaşıkları önce sudan geçiriyoruz. Yani şarıl şarıl suyu akıtıyoruz. Ve burada tekrar su. Yani iki misli su akıtıyoruz. Bulaşık uzmanları ne diyor? Tabaklarınızı temizleyin diyor. Veya bir kağıtla üzerinin pisliğini alın, ondan sonra koyun diyor. Bakın öyle diyor. Mesela sofrada yediğimiz peçeteyle, mesela o peçeteyle şöyle silersiniz tabağınızı, makineye koyarsınız veya tabağınızı temiz yersiniz. Temiz yemek de çok önemli. Bakın buna Roba çok dikkat eder. Yani ekmek olduğu zaman tabağını ekmekle bile böyle güzel güzel sıyırır yani. Tabağı öyle bir olur ki sanki yıkanmış.
Ne? Ich schicke Noel schnell ein Bild, weil es gibt einen Film, der heißt Noel, okay?
Tamam. <laughs> Arkadaşına film gönderecekmiş. Yani tabağımızı temiz yemek, tabağımızı sünnetlemek mi deniyor arkadaşlar? Biz ta eskiden biliriz, öyle alıştık mesela. Tabağımızı sıyırırız. Bir tane dahi pilav koymazdık biz tabağımızda. Annem babam bıraktırmazdı. Yani ben Robert'ı ilk tanıdığımda öyle yemek yiyişine hayran kalmıştım arkadaşlar. Ya dedim ki Allah Allah, bu ne yapıyor Almanlar, yani bu kadar dikkat eder mi? Dedi ki ne demek ya, tabağını, tabağını temizlemek en en e, güzel bir şey dedi. Yani o yemeğin e, çöpe gitmemesi, temizlenmesi, tabağın önünden temiz kalkması. Veya bazılarında şöyle bir konu varmış. E, tabakta birazcık yemek bırakılırmış. Bu örf ve adettenmiş. Yani hepsini yersen aa bu ne kadar obur denirmiş. Bu ne demek ya? Allah'ın aşkına böyle böyle bir gelenek görenek varsa arkadaşlar hiç olmasın daha iyi. Neymiş? Ben yemek atacağım. Böyle biraz tabağımın kenarında kalacak. O yemek çöpe gidecek. Yeter ki bana obur demesinler diye. Ben tabağımda yemeği yiyeceğim kadar alırım. Eğer iyice yani insan olur ya, bir fenalık olur, bir midesi bulanır, o zaman bırakılır. Ama durup dururken de yani öyle mahsus gelenekmiş görenekmiş diye tabakta yemek bırakılmaz. Yani buna karşıyım. Açık açık da söylüyorum. Varsa öyle bir gelenek aranızda yapanlar arkadaşlar, ben o geleneğe maalesef şey bakmıyorum. Ona anlayışla bakmıyorum. Evet, e, ne diyorduk? Bu bulaşık makinesini yani o şekilde bulaşık makinesi dolduracağız. Yoksa burada şarıl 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 aynı şeyde miktarda su akıyor. Sonra burada şarıl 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 yıkanıyor. Hatta bana da diyenler oluyordu ya, ay sen makineye öyle dolduruyor musun? Tabağım temizse niye doldurmayayım? Şeyle, kağıtla temizlediğimse niye koymayayım? Bulaşık makinem yıkıyor. Yani artık yok içinde. Artık pilav, makarna bir şey olur, o başka mesele arkadaşlar. Onu koyun demiyorum ama normal bulaşık bir tabağı ben niye sudan geçireyim? Yani böyle bu su konusuna bunu diyeceğim. Yani yine de arkadaşlar bakın dediğim gibi anlamasam bile konuyu veya neden nasıl e, suyumuz azalıyor. Siz yine de tasarruflu olun. Su e, şey tasarrufunuza dikkat edin. Fazla akıtmayın. Bir de su problemi yaşamayalım. Yaşamayalım bir iki seneye kadar. Su problemi yaşarsak bu daha kötü olur arkadaşlar. Evde durmaktan daha kötü olur.
Çünkü ben çocukluğumdan susuzluğun ne demek olduğunu biliyorum. Bizim Emet'te sular kesilirdi. Elimizde böyle bidonlarla dağlara, şeylere, uzak çeşmelere sular almaya giderdik. Ve bir tencerenin içine su yapardık, bulaşık suyumuzu yapardık, bir tencereye durulama suyu yapardık. Burada yıkardık, bunun içinde böyle durulardık, kapardık. Yani akar suyumuz bile yoktu durulamak için arkadaşlar ya. Ben bunları yaşadım. Böyle şeyleri biliyorum. Onun için bunlara biraz dikkat etmemiz gerekiyor yani. Cidden yani bu çok önemli konu. Şimdi gelelim çay. Çay yapalım bugün. Sallama çay içmeyeceğim bugün. Poşet çay, sallama çay işte neyse. İki gün önce yaptığım kurabiyeleri de göstereyim size ne halde olduğunu, ne kadar kalmış. Bakın. Fazla bir şey kalmadı. Bir alttaki sıra kaldı. Anacığıma gitti tabii ki. Anacığıma verdim. Anacığım çok sever babam fındıklı kurabiyeleri böyle. Onlara verdim. Ve biz böyle çayın yanına yiyoruz hep. Bir iki tane iyi oluyor. Hem bir de şunu söyleyeyim. Durunca daha güzel oldu bu kurabiyeler arkadaşlar. Durunca daha yumuşak, daha böyle ne bileyim daha lezzetli oldu. Durunca yani ilk günden daha lezzetli kurabiyelerim. Bizim akşam halimizi bir görün. Robert benim oyunumu oynuyor. Ee, Homescapes. Tamam kızım, sana da bakacağım.
Hm?
Homes, Homescapes. Yaptın mı? Allah'ım var ya bu level'i arkadaşlar iki haftadır oynuyorum. İki haftadır bir level oynanır mı? Robot'a dedim ki.
Tablet schon wieder.
Bak bak bak. Benim telefon. Ya bu adamda tik var.
Jetzt.
Du hast einen Tick, gell?
Ja, ich hasse das Wort perfekt dabei.
Böyle bir tiki var. Evet. Telefon temizler. Kamera temiz.
Zwei Level gemacht, gell?
Kameranın öcünü. İki level mi yaptın? Ne var biraz devam etsem mi? Bisschen weiter machen nichts gut. Aa, Gardenscapes de yap.
Nein, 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 nein.
Doch Gardenscapes onda da yapamıyorum. Lütfen Robert. Bitte nur ein Gardenscapes. Ein, ein, ein Gardenscapes. Schau mal, bu da çok zor.
<laughs> Papa.
Gardenscapes bu da çok zor.
Anne, was tust du jetzt auch traurig?
Evet. Mahsus üzülüyor gibi yapıyorum ki yapsın diye. Ya. Miley de burada şeyin laptopun başında bana bir şeyler gösteriyor. Bir şeyler seçiyor, değil mi?
Mhm.
Evet, hepimiz böyle bir şeyler yapıyoruz burada arkadaşlar. Akşam oldu ve arkadaşlar <laughs> yani ben nervt.
Mir nervt wieder die super schweren Level.
İşte super schwer zor olduğu için kamerada hepimizi çekmiyor ama neyse. Şimdi ben biraz önce internetten kedi baktım. Ich habe Katze geschaut, Robert'a da gösterdim. Siam kedisi arkadaşlar. Aynı bizim e, Smokey'nin cinsin. E, Smokey, ay Smokey eski. Yapma be. Silas'ımızın e, cinsinden. Kaç para biliyor musunuz o kediler arkadaşlar? sekiz yüz ve bin euro arası. Bir tane kedi sekiz yüz bin euro. altı yüz euro Robert. Robert'a da gösterdim. Miley o kediyi bir göstersene bir kamerada kızım, bir açsana.
War das?
Bak şurada. Evet Miley göstersene bir şunları. Bakayım bir resimleri geç. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Miley devam et. Bakın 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 ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Tam şunu. Ay şunun ciciliğine bakın cicil. Ay bakın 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 güzelliğe.
Robert almıyor.
Ja. Und der sieht genauso aus wie Smokey.
<laughs> Evet, bu eski Smokey'mize benziyor aynı.
Ich habe das seine Augen an.
Ben diyorum ki tabii olmuşken aynı cinsten olsun ve bu cidden Siyam kediler arkadaşlar çok evcil oluyor. İnsanlara çok yakın oluyor. Fazla tırmalamıyor. Böyle agresif olmuyor. Belirli şey kötü huylar olmuyor. Yani olursa diyorum ama Robert bana yapmıyor. Dedim ki bir yılbaşı hediyesi yaparsın. Artık Weihnachtsgeschenk Katze, Katze. Katze, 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 Katze.
Wir haben Katze.
<laughs> Wir haben Katze, bizim kedimiz var diyor. Kedimiz var. Evet, hani nerede? Wo ist unsere Katze yok. Ne güzel olur.
Anne, schau dir diese Höhlen an.
Allah'ım, hep herkes bir şey derdinde. Tamam, sen bak oraya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz temizlik, biraz yemek, evin içinde, lockdown'da. Bu kadar video oluyor. Ama kanalıma abone olursanız tabii ki sevinirim. Videoma bir beğeni. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.